Sen gir.
Gir koluma.
İşte buyurun çöpe.
O kart yok mu? O Kommagene Bienal kapsamında yapılan kart. Onlar bir de o kart. Bir de
Bunları söyledim.
Yaptığımız zaman İşte 2 milyon 12.
Kahta Yeni Kale eski bir kale. Tabii birçok uygarlığı barındırmış bir kale. Kommagene döneminde var. Sonraki İslam uygarlığı dönemine kadar gelmiş bir kale. 2005 yılında restorasyona alınıyor, kapatılıyor ziyaretçilere. Çok uzun süren bir restorasyon sonucu bu sene bir 10 bin kişi tarafından ziyaret edildi. Yoğun bir ilgi var kaleye. Çünkü Türkiye'mizin, ülkemizin en iyi korunan kalelerinden, en güzel kalelerinden birisi. Bir kartal yuvasını andırıyor. Biz oraya yine turizmi geliştirme, canlandırma projesi kapsamında bir de cam teras ekledik. O da turistlerin, yerli yabancı turistlerin çok ilgisini çekiyor. Kahta Kalesi'nde yine Kahta Kaymakamlığımızın icra ettiği, valimiz tarafından desteklenen bir bienal yapıldı bu sene ilk kez. Kommagene Bienali. O da kaleye olan ilgiyi arttırdı. Bundan sonra çok daha fazla ilgi odağı olacağını, bir cazibe merkezi olacağını söyleyebilirim. Yeni kaleyi ziyarete bekliyoruz bütün turistleri. Keşfedilecek çok şey var, çok yer var.
Bu kale yapısı mescidiyle, giriş kapısıyla, sarayıyla ve ilk savunma yeriyle ve yine aşağı inen tüneliyle, güvercin istasyonuyla beraber çok önemli bir yapı kompleksi olarak karşımıza çıkıyor. Yaklaşık 17 yıl önce burada bir yağmurun yağması sonucu, şiddetli bir yağmurun yağması sonucu bu kale yapısının bir kısmı yıkılmıştı ve o dönem güvenlik nedeniyle ziyaretçiye kapatılmıştı. Fakat 2011 yılından sonra 3. etapı, 1. etap, 2. etap ve 3. etap restorasyonların bitmesiyle beraber kale ziyaretçilere açıldı. Ve bu arada kalenin ziyaretçisi açılmasıyla beraber 3 Ağustos 2022 tarihinden itibaren yaklaşık kaleyi 10 bin kişi ziyaret etti. Ve bu kale harikulade yapısıyla, buradaki hem manzarasıyla tüm ziyaretçileri beklemektedir.
Adıyamanlıyım normalde ama eski Kahta Kalesi'ne ilk defa geliyorum. Bence çok güzel. Burası çok beğendim yani. Gezecek yerleri çok var aslında Adıyaman'ın. Her ne kadar Nemrut Dağı ile anılsa da adı aslında çok gezilecek yerleri var. Çok güzel yani ben.